Anne, dedem ne zaman askere gittiydi?
Ben yirmi Nisan bin dokuz yüz kırk doğumluyum. Ha. Herhalde beş altı aylığıydım ben gittiğimde askere. dokuz aylık da fotoğrafımı istedi, mektup yazdı anneme. Çocuklarımın fotoğrafını yolla diye. Annem de dokuz aylık fotoğrafımı çıkarttı. Ablamın da annem de beraber çarşaflı olarak yolladı. O fotoğraf da uğraştadır.
E, niçin gitmek zorunluluğu hissetti dedem savaşa?
İşte o zaman yokluk varmış çok. Yokluk Almanya Harbi'ne gitti. Almanya Harbi'nde gitti. Herhalde yokluk vardı, onun için gitti.
E, işte gönderdi mi, nenem gönderdi mi rahat, yoksa neneme sormadı.
Nene, nene ilk yaptığında kağıtlarını da gideceğiydi dışarı. Babam gelmiş, bir baktı bana, bir baktı kız kardeşime. Öyle ağlayarak çıkmış babam. Annem anlamış. Koşmuş neneme, babamın annesine. Gidiyor demiş galiba askere demiş ama ateş koşmuşlar gitmesin diye ama yetiştirememişler. Babam kaçmış. Arada geldi gitti babam yani ama onları pek hatırlamam.
Ne zaman hatırla?
Hatırlamam. Gayrı harp bittiğinde de geldiğinde. O zaman yedi yaşındaydım. yediye bastım. yedi yaşına bastım. Babam önde, ben arkada gitmişik eve. Babam beni tanımadı. Bu çocuk kim diye anneme sorduğunda çocuğu tanımadı diye demiş annem. Başlamış babam ağlamaya. Çocuğumu tanımayayım hazır demiş. Hazırlandı neyse, okul açıldı. Okula beni babam kucağında götürdü. Öğretmenin masasının üstüne oturttu. O zaman İbrahim Bey'iydi öğretmen. Muallim efendi dedi, çocuğuma dedi, ne vur ne vurdur dedi. Çok hasretlik çektim dedi. O zaman işte.
Yani altı buçuk sene kaldı.
Ha, altı sene kaldı.
Altı sene kaldı.
Altı sene askerlik etti.
Hiç acaba esir düştü mü? Onlardan haberin var mı?
Hiç bilmem. Esir düştü düşmedi bilmem. Bilmem.
Yokluk derken ne kasteden? Yani yokluk vardı dedin ama yokluktan
E, e, yok.
ne kasteden?
Yani iş yok. İş yok. Para, para şey gıtlık. Babam şey derdi. Bir paltasıyla çapası vardı. İşte gologa çapasına giderdi. İş. Yani öyle bir iş.
E, nasıl geçindi nenem? Çocuklarıyla dedem askerde.
E, para yolladı. Babam askerden para yolladı.
Ha, sık sık düzenli yollardı.
Ha, düzenli yolladı.
İyi haberlerini alırdınız.
İyi haberlerini aldı. İşte son geldi. Son geldi de herhalde paralı geldi babam. Ve bağ tarlasını aldı. Bağ tarlasını aldı. Bir bağ tarlamız vardı.
Evet.
Onu işletmeye başladı. Üzümler çıkardı, üzümleri topladı, satardı. Urum köylerine gider satardı. Öyle geçindik durduk.
Çok var mıydı köyden gidenler?
Gidenler vardı ya. Gidenler vardı, beraber gittiler ama galiba Asım dayı gitti. Bizim berber, berber yeğenimiz
Ha, sorma, söylemedik hangi köyden gitti dedem.
Hisarköy'den gitti. Kambili'den.
Ha, Lapta'dan değil yani.
Lapta, Lapta'dan gitti. Ya Lapta'da otururdu.
Ha.
Sonra geldi Kambili'ye.
Ha, dedem askerdeyken Gambili'ye geldiniz.
Ha, ha.
Neden Gambili'ye gittiniz?
Ondan annem ev aldıydı. Babam para yolladı. Da biriktirdi de aldı.
Ha, annesinin köyüydü diye.
Ha. Ya.
Dedeme, dedem nasıl anılırdı yani? Adı soyadı nasıl geçerdi dedemin?
Hasan Hüseyin Bafi'ydi. Hasan Hüseyin Bafi'ydi.
Hasan Hüseyin.
Asker Hasan derlerdi artık. Askere gitti geldi Asker Hasan.
Ha, aslen Laptalı'dır.
Laptalı ha.
Ha, e, Bafidiliklerden.
E Bafi dedi ki herhalde babasından.
Ha, evet.
Babamın babasından.
O taraflardan, Baf'tan geldiyse.
Herhalde geldi Bafi'di derlerdi.
Anlatır mıydı savaşta yaşadıklarını? Hani size size bahseder miydi savaşta yaşadıklarından?
Ha? Yok. Hatırlamam.
Çok anlatmazdı.
Eziyet çekti çok babam. Eziyet çekti.
Nasıl anlaştı dil olarak?
Anlaş. Babam bilirdi. Ya üç dört dili vardı bilirdi. Urumca, Urumlarla yaşarlardı. Lapta'da bilirdi.
Ha,
Ya.
herhalde İngilizce de bilirdi.
E bilirdi. Ne yapalım? Öyle yaşadık.